Arkadaşlar maalesef borsanın içinden geçmişler. Biraz işlerim yoğundu. Bazı arkadaşlar bilmiyor olabilir. Gündüz çalışıyorum bir firmada ihracat müdürü olarak. Yani bayağı üzücü tabii de bu kadar yoğun düşüş %3,5 ama bazı hisselerde %7-8 gibi düşüşler var. İşte kontürü dün aldılar. Bugün verdiler. Yani tuhaf tuhaf işler. Hiçbir mantıklı açıklaması yok. Ve hani şeyden sonra 1 Mayıs'tan sonra 2 Mayıs Salı sabahı itibariyle hani bu kadar derin verdiklerine göre artık herhalde teminat vesaire zaten hepsi de kapanmıştır. Salı günü ciddi bir artı olması gerekiyor. Yani buralardan dönmesi gerekiyor. Zaten BIST 100'ün ikinci desteği, yani ilk destek kırıldı. Bahsettiğim destek 4680 vardı, kırıldı. İşte 4600'ün biraz üzerinde kapattı. İkinci destek zaten herkesin bahsettiği 4580'de. Yani orası kırılmadı. O destekten döndü gibi düşünebiliriz. Daha salı günü iyi bir yükseliş olursa. Ama salı günü eğer hani az artı açar, %1 artı açar veya ne bileyim yatay işte çok az artı çok az eksi falan gibi açarsa ciddi hani daha da aşağı gelmeler söz konusu olabilir. Seçimden önce daha fazla insanları zorlayıp biraz daha ellerinden mal almaya çalışabilirler. Yani maalesef yabancı çok az bizim borsamızda şu anda ve ondan dolayı yerli büyük kurumların ne yapacağını kestirmek zor. Hani seçim zamanı her zaman sıkıntı olur. Daha önce de söylemiştim. Seçim zamanı maalesef herkese göre değil. Alsatla işte para kazanmaya çalışıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, uzun vadeli portföy oluşturmaya çalışıyoruz. Ama kısada hani bu ekrana bakıp da morali bozulacaklar olabilir ki herkesin morali bozulur, gayet normal. Ama sakın ola ki yani şu fiyatlardan mal satayım demeyin, zararına satayım demeyin. Eğer kârdaysanız tabii ki yani verebilirsiniz, hiçbir sıkıntı yok. Europower'la ilgili devamlı her gün yazıyorum gelmediğine. Yine yazacağım. Ama herhalde gelecek hafta çarşamba belki o şekilde bozar diye düşünüyorum. Ya da bozmasa bile anlık böyle bozdurup sonra tekrar tavana kilitler diye düşünüyorum. Salı yoğun talep olur diye düşünüyorum. Bozar mı bozmaz mı bilmiyorum. Yani gelecek hafta içinde bir gün herhalde yani mutlaka alım fırsatı verecek, öyle düşünüyorum ve daha sonra gidecek diye düşünüyorum. Kopol'la CVK da yine gidecek gibi duruyor. Ereğli bugün iyi durdu. Doas iyi durdu.
Akfye'ye çok enteresan artı kapattı. Yani Aghol artı kapattı. Bazı hisselerde gerçekten endeksle ayrıştı. Yani o da enteresan bir durum. Neden bilmiyorum. Yani o hisselerde ciddi herhalde birileri pozisyon aldı. Düşmesine de izin vermiyor anladığım kadarıyla. Bu hani gelecek hafta için bunlar umut verici hisseler. Graintürk zaten gidiyor. İşte yeni halka arzlar da zaten gidecektir. Gelecek hafta da bir arz var. Yani bütün arzlara mutlaka katılın. Gelecek hafta da yine Cwene işlem görmeye başlar. Muhtemelen Perşembe ya da Cuma. Arzlar şu an ekmek yediriyor. Alsat güzel, Alfas'ta imkan var. Yani işte Gesan'da imkan oluyor. Kontr'de şu an imkan olmaya başladı. Yani Alsat için de bunları takip edin arkadaşlar. Özellikle Alfas, Kontr ve Gesan. Bunlarda fırsat görüyorum. Yani Astor maalesef duruldu. Daha çok yataya bağladı. Astor'da şu an alsat fırsatı da yok. Yani uzun vade düşünenler 49, 50, 48, 47 artık ne kadar düşük bulabilirlerse 46'dan başlayacak şekilde 50'ye kadar o fiyatlarda görürlerse eklesinler. 46-50 arası gayet uygun bence. Daha da aşağı gelir mi bilmiyorum. Ama şu anda kısa vadede Astor'dan fazla bir şey beklemeyin arkadaşlar. Şimdilik bu kadar.